Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Cem Yalın Kılınç. Bugün sizlere kısaca ayak bileğinin parçalı kırıklarından bahsetmeye çalışacağız. Bu ayak bileği parçalı kırıkları sıklıkla yüksek enerjili travmayla oluşmakta ve eklem içi kırıklar olmaktadır. Bu kırıkların cerrahisi oldukça zor olabilmekte. Bu kırıklar bizim dış malleol dediğimiz ayak bileğimizin dış kısmında, iç malleol dediğimiz iç bölgesinde, arka malleol dediğimiz hemen topuğun üst kısmındaki ayak bileği bölgesinde ve eklem içinin tamamını ilgilendiren kırıklar şeklinde olabilmektedir. Bu kırıklar için deneyimli bir cerrah tarafından yapılması oldukça önemli. Bugün bahsedeceğimiz hastamız 33 yaşında, 3 yıl önce araç içi trafik kazası geçirmesi nedeniyle ayak bileğinde parçalı kırıkları oluşmuştu ve hastamızı o dönemde ameliyat etmiştik. Şimdi hastamızın kendi ağzından durumunu dinleyelim.
Merhaba, ben Yonca, keman sanatçısıyım. 3 yıl önce bir trafik kazası geçirdim. Bu kazada her iki ayak bileğim de parçalanarak kırılmıştı. O dönemde sağ ayak bileğimin kesilmesi söz konusuydu. Ama Cem Hoca sayesinde başarılı bir ameliyat gerçekleşti ve şu an eski sağlığıma kavuştum. Yürüyebiliyorum, koşabiliyorum. Hatta dans bile edebiliyorum. Uzun süre bir alçılama süreci oldu her iki bacağımda da. Sonrasında fizyoterapistim Mustafa Kubilay ile birlikte başından sonuna kadar onunla birlikte çalıştık. Başta Cem Yalın Kılınç olmak üzere tedavi sürecimde emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, minnettarım size.
Yonca'nın ameliyatı sonrasında oldukça iyi bir sonuca ulaştık. Şu anda da hayatını oldukça iyi bir şekilde idame edebilmekte. Güzel sunumu için kendisine de teşekkür ediyoruz. Caria Ortopedi hareket kazandırır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.